Merhaba arkadaşlar, ben Nergiz, Nergiz'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tavuk şövalye yapacağız. Malzemelerimizi sayarak başlayalım. altı tane derisi ve kemiği alınmış tavuk kalça, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber. İç harcımız için üç yüz gram mantarımız, bir orta boy soğanımız, bir tatlı kaşığı tuz, bir domates rendesi, dört diş sarımsak, bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, iki tane kurutulmuş domates. Ben kurutulmuş domates tercih ettim. Siz kullanmayabilirsiniz. Beşamel sosu için yarım litre süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı un, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber. Şimdi tavuğumuzu soslamakla başlayalım. Tavuklarımızı soslamak için bu şekilde bir borcam kullanacağız. Şimdi ilk olarak yağımızı alalım borcamımıza. Baharatlarımızı koyalım. Bir güzel karıştıralım. Tavuklarımızın her tarafını bu şekilde sosladıktan sonra önceden ısıtılmış iki yüz yirmi derecelik fırında otuz otuz beş dakika pişirelim. Tavuklarımız fırınlanırken iç harcımızı hazırlıyoruz. Öncelikle tenceremizi iki yemek kaşığı kadar yağımızı ekliyoruz. Soğanlarımız ve sarımsaklarımızı ekleyelim. Ben soğanları bu şekilde doğradım. Siz isterseniz küp küp de doğrayabilirsiniz. Soğan ve sarımsakları bir güzel kavuralım. Şimdi tuzu ekliyorum. Salçayı ekleyelim. Kuru domateslerimizi ekliyoruz. Rendelediğimiz bir tane domatesi ekleyelim. Şimdi mantarları ekleyebiliriz.
Altını kısalım arkadaşlar. Bu şekilde kavrulmaya devam etsin ama kapağını kapatmayalım, mantarlarımız sulanmasın. Evet, mantarlarımızın altını kapatabiliriz artık. beş altı dakika yeterli gelecektir sotelemek için. İç harcımızı hazırladık. Etlerimiz fırında. Şimdi beşamel sosunu hazırlayabiliriz. Tenceremize yarım çay bardağı sıvı yağımızı alıyoruz. iki yemek kaşığı unu ekliyoruz. Şöyle biraz kavuralım. Un kokusu gelmesin arkadaşlar. Topak olmasın. Çok pratik bir şekilde çırpmaya devam edelim. Şimdi sütümüzü ekleyebiliriz. Evet, kaynayana kadar bu şekilde karıştıralım arkadaşlar. Dibine tutturmayalım. Beşamel sosumuz koyulaştı. Kaynamaya, yavaş yavaş kaynamaya başladı. Şimdi karabiber ve tuzumuzu ekleyelim. Evet, bakın göz göz olmaya başladı, kaynadı. bir iki dakika daha kaynatıp altını kapatalım. Şimdi altını kapatıyoruz beşamel sosumuzun. Fırından tavuklarımızı çıkarıp yemeğimizi tamamlamaya başlayalım. Evet, beşamel sosumuzdan şöyle tavuklarımızın üstüne biraz koyalım. Bakın çok güzeldi pişmiş tavuklarımız. İç harcımızı koyalım. Tekrar beşamel sosumuzu üstüne şu şekilde gezdirelim. Arkadaşlar çok lezzetli, harika bir yemek oluyor. Davet sofralarınızda hiç çekinmeden yapabilirsiniz. Arkadaşlar kalan harcımızı böyle aralarına koyabiliriz. Sunum yaparken de tabağımıza alabiliriz onları. Şimdi üzerlerine kaşar peynirlerimizi koyalım. Kaşar peyniriyle beşamel sosu çok yakışıyor biliyorsunuz. Harika bir tat veriyor, görüntü veriyor, çok lezzetli oluyor.
Kaşar peynirlerimiz eriyene kadar tekrar fırına koyalım. Evet arkadaşlar, piliç şövalyemiz hazır. Kokusuyla, lezzetiyle, sunumuyla harika bir yemeğimiz oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Videomu beğenmeyi, başka tarifler için yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.